Evet, merhaba. Bugün tekrar bir film üzerine konuşacağız. Daha doğrusu bir film evreni üzerine konuşacağız. İnternette çok fazla muhabbetinin döndüğü bir konu üzerine konuşmak istiyorum. Marvel filmleri hep mi çok kötüydü yoksa sonradan mı bozdular? Bunu anlamak adına MCU Phase 1'e tamamen bir inceleme serisi yapmak istiyorum. İlk Iron Man filminden başlayarak Marvel's Avengers'a kadar devam eden bir seri olacak bu. Bu incelemelere başlamadan önce sizle şu detayı paylaşmak zorunda hissediyorum ki ben Marvel filmleriyle büyüyen nesilden bir kişiyim, bir şahısım. Ve Marvel filmleri bizim nesilde çok farklı bir yere sahipler aslında. Çünkü bize asıl sinemayı sevdiren şeyler onlardı. Biz onlarla sinemaya gitme alışkanlığımızı edindik. Bazılarımız hala işin o kısmında ama hepimizin sevgisinin temeli Marvel'dan çıkıyor diyebilirim. İlk filmimiz Phase 1'in ilk filmi olan ve her şeyi başlatan yapım olan Iron Man olacak. Her zaman olduğu gibi senaryo üzerine konuşarak başlayalım isterseniz. Aslında bu film fazlasıyla klasik bir Hollywood filmi. Yani anlatısı, yapısı, karakter gelişimi, tempo. Hepsi çok tanıdık etmenler. Ana karakterimiz Tony Stark bir silah şirketi sahibi. Aslında galiba tam olarak bir silah şirketi değil. Sadece ana üretimi silahlar üzerine olan bir şirket. Ama öyle new money bir kişilik de değil yani. Babası Howard Stark, yani şirketin de kurucusu, aynı zamanda Manhattan Projesi'nde yer almış bir bilim adamı. Ya aslında ailecek genetik bir şekilde dahi olduklarını da söyleyebiliriz. Tony tam seyircinin çok seveceği işte karizmatik, narsisist, ağzı çok iyi laf yapan ana karakter stereotipinin bütün özelliklerini karşılıyor. Ve evet, sadece rock müzik dinliyor. Tam insanları gerçekten çekecek bir karakter arketipini takip etmişler. Tony filmin başında Afganistan'a giderken görüyoruz. Kendisi bir silah tanıtımı için gidiyor. Ardından Ten Rings adında bir örgüt tarafından kaçırılıyor. İşte örgüt ona bize de füze yap bro diyor kısaca. Ve kendisi bir ark reaktörüne bağlı olarak yaşamak zorunda kalıyor buradan sonra bir şarapnel kazasından dolayı. Ardından teröristlerin elinden kaçmak için çok medieval, bir ultra medieval bir Iron Man zırhı yapıyor. Mark 1 olarak adlandıracağız bunu artık. Ve evet, kelimenin tam anlamıyla dostumuz mağarada Iron Man suite'i yapıyor. Kaçtıktan sonra çok ultra klasik bir "What have I done, what have I done" triplerine giriyor. Aynı Revenge of the Sith filmindeki Anakin Skywalker gibi. Şirketinin silah üretimini tamamen bırakma kararı alıyor ve şirketin yönünü değiştirmeye karar veriyor. Yani aslında tam olarak tahmin edebileceğiniz gibi işte ben narsisist, pislik bir adamdım. Hala narsist ve pislik bir adamım ama arada iyi şeyler de yapacağım. Tam olarak bu. Ve zaten bu aşamadan sonra Tony pek bir karakter development geçirmiyor. Kendisi zaten sonrasında kendi silahlarıyla suç işleyen teröristleri indiriyor.
Ve ben bu sahnelerde daha şey düşünmeye başladım. Hani bu film daha ne kadar klişe olabilir, daha ne kadar Hollywood olabilir? Bundan da sonra Tony'nin ortağı main villain'ımız çıkıyor. Ki bence çıkmasa çıkmasından çok daha büyük bir plot twist olurdu. Sonra Tony ile savaşıyorlar. Çok epiklikten uzak bir savaş bu arada. Çünkü her şey çok medieval. Hani iki tarafında teknolojisi çok medieval. Filmin bütçesi de diğer Marvel filmleri kadar yüksek değil. Öyle First Edition Superhero Fight izliyoruz. Sonrasında Tony o ünlü hareketini yapıyor. Tony Stark'lığını yapıyor. Film burada kesiliyor zaten. Şimdi senaryoyu bitirdiğimize göre bazı şeyler üzerine konuşalım. Mesela filmin yönetmeni Jon Favreau çok Tarantino bir hareket yapıyor. Filmde çok aktif olmayan bir rolde kendisini görüyoruz. Çok Tarantino'nun yapacağı bir şey ya bence. Ama Jon Favreau ne bu filmdeki Happy Hogan rolüyle ya da bu filmi yönetmiş olmasıyla değil, Star Wars'la benim kalbimde. Kendisi benim kahramanım. Dave Filoni ile Star Wars evrenini diriltmiş olmaları, The Mandalorian, evet izleyenler veya Star Wars sevenler benim ne demek istediğimi biliyor. Yani Iron Man'i çekmiş olabilirsin Jon Favreau ama Star Wars'u mezarından çıkaran adam olduğun için sana ayrı bir teşekkürü borç biliyorum. Bu filmdeki başarını da tebrik ediyorum bu arada sevgili Jon Favreau. Çünkü bir evreni başlattın evet ama aynı zamanda dünyanın en vasat aksiyon filmini çekmişsin sanırım. E tabi filmin başarılı olduğu belli başlı alanlar var. Zaten filmin başarılı olduğu belli başlı alanlar olmasa bu kadar büyük bir franchise haline gelemezdi bence. Mesela efendim filmi CGI açısından zamansız bulduğumu söylemem gerekiyor. Hani gerçekten yaşlanmamış. Hiç bakıp kötü hissetmedim. Çirkin gelmedi hiç. Sinematografi de benim düşündüğümden çok daha iyi çıktı. Bazı sahnelerde gerçekten ekstra ekstra başarılı bulduğum anlar da oldu. Ama bence bu filmin, bu franchise'ın asıl mimarı Jon Favreau'dan çok RDJ. Kendisi hakkındaki düşüncelerimin net olduğunu biliyorsunuz. Kendisi çok yönlü bir oyuncu falan değil. Ama Tony Stark karakterini gerçekten karizmatik bir şekilde inşa etmekte en az yönetmen ve stüdyo kadar etkisi oldu kendisinin. Çünkü zaten inşa edemeselerdi Marvel bu kumarı bu kadar büyütemezdi. Marvel'ı MCU ile tanıdıysanız Marvel'ın burada oynadığı kumarı bilmiyor olabilirsiniz. Iron Man o dönemde en ufak popülerliği olan bir karakter değildi. Ya tabii ki çizgi roman okuyan insanlar biliyordu. Ama asıl ün MCU'dan önce Spider-Man, X-Men ve Fantastic Four'daydı. Ama bu filmden sonra bir anda Iron Man slash Tony Stark markanın yüzü haline geldi. Ve bence bunun tek sebebi RDJ veya filmden ziyade karakterin güç kaynağı da olabilir. Çünkü onu bir kimyasal kaza, örümcek ısırığı süper kahraman yapmıyor. Onu daha çok beyninin süper kahraman yaptığını görmemiz insanlara daha bir çekici gelmiş olabilir. Bu arada RDJ'den falan bahsettik. Ben direkt casting'e değinmek istiyorum. Çünkü Pepper Potts, Agent Coulson gerçekten güzel casting seçimleri. Bu filmde zaten onlar dışında çizgi romanlardan pek birini görmüyoruz. Mesela Jarvis. Bilmiyorsanız Jarvis çizgi romanlarda bir AI, Artificial Intelligence değil, evin hizmetçisi. Batman'in Alfred'i gibi düşünebilirsiniz Jarvis'i.
Ve zaten Nick Fury, Samuel L. Jackson. Bu casting'e herhangi bir yorum yapmam gerektiğini düşünmüyorum ama Samuel L. Jackson'ı küfürsüz görmek şaşırttı beni. Bence Marvel'ın DC'ye kıyasla çok daha başarılı bir sinematik universe kurmasının sebeplerinden biri bu. Adamlar ilk filmi bir prolog olarak çekmişler gerçekten. Hani baktığınız zaman çok daha büyük bir hikayenin ufak bir parçasını izlediğinizi fark edebiliyorsunuz. Çünkü çok fazla cliffhanger var. Bu arada bu film günümüz sinemasını tamamen değiştirdi. Yani şu an sinema bu haldeyse sebebi bu film. Ama her ne kadar size böyle anlatsam da kendisi tabii ki mükemmel bir film değil. Mükemmellikten çok uzak bir yapım. Karakter derinliği açısından hemen hemen hiçbir şey vaat etmiyor. Olay örgüsünü hayatınızda daha önce 3 film falan izlediyseniz tahmin edebilirsiniz. Yönetmenlikte de pek bir olay yok. Ama dünyayı güzel kurmuş diyebilirim. Ama film eğlenceli mi? Evet. Sarıyor mu? Evet. İçine çekiyor mu? Evet. But is it working? Yeah. Bu midin midi film için Marvel gerçekten büyük bir kumar oynadı. Ve evet, ben bu tarz filmlere midin midi diyorum. Bu kumar 140 milyon dolarlık bir kumardı ve 580 milyon dolar kazandılar. Ve daha MCU'nun başındayız. Bu işin nerelere evrileceğini ilerleyen filmlerde konuşacağız zaten. Son olarak ben bu filme kaç veriyorum? Normalde 2,5 derdim. 5 üzerinden puanlamalarımı yapıyorum her zaman. Ama çocukluğumda yeri büyük ve MCU benim için nostalji demek. O yüzden duygusal davranıp 3 veriyorum. Eğer bu filmi izlemediyseniz izleyin. Eğer küçükken izlediyseniz tekrar izlemeyin. Çünkü hatırladığınız kadar iyi kalmasını istiyorum. Bir sonraki MCU videosunda Iron Man 2'yi konuşacağız. Ve bu filmin Marvel evrenini ne kadar genişlettiğini tartışacağız. Bu tarz içerikler hoşunuza gittiyse abone olun falan demeyeceğim. Burada olmanız benim için yeterli. Görüşmek üzere, sizleri selamlıyorum.